Alerji, kime veya neye alerjiniz var önce bunu anlayın. Mümkün düşünce ve sebepler, kabullenme sorunu, kendi gücünü veya başkasını reddetme. Kimise veya neyse iğrenecek kadar kabul etmeme. Stres. Olumlaması, dünya güvenli ve dostça. Tehlikede değilim, aksine sevgideyim. Hayatla tam uyumdayım. Sakin ve huzur doluyum. Amnezi. Mümkün düşünce ve sebepler, korku hissi, güvensizlik. Hayattan kaçma isteği. Kendini koruyabilmemek fikri. Acı veren herhangi hatıralardan can kurtarmak arzusu. Olumlaması, akıl, cesaret ve kendimi değerlendirme yeteneği benim vazgeçilmez niteliğimdir. Ben hayatı seviyorum. Burada huzur ve sevgideyim. Hayatımda olan ve geçen her şeyi sevgiyle